ama Türkiye halkının bundan haberi yok.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı demokratikleşme paketi üzerinden yüklendi Başbakan Erdoğan'a. Demokratikleşme paketi toplantısının ertelenmesinin arkasında ne var diye sordu.
Öyle anlaşılıyor ki bunlar kendi aralarında oturdular, pazarlık yaptılar. Bir iki noktada kuşkular var. Onları da giderecekler. Apar topar parlamentodan geçirip yasalaştıracaklar ve böylece Türkiye demokratikleşmiş olacak.
CHP lideri Ergenekon davasından tahliye edilen Zonguldak Milletvekili Mehmet Haberal'la birlikte eski Çalışma Bakanı Ali Rıza Uzuner'i tedavi gördüğü hastanede ziyaret etti. 28 Şubat davasında tahliye edilen eski YÖK Başkanı Kemal Gürüz görüşmesi de soruşturmanın sivil ayağı da soruldu CHP liderine.
Hitler'in Almanya'sında Führer'e doğru diye bir kavram vardı. Hitler bir şey söyler, ertesi gün bütün bürokrasi ve milletvekilleri onu yerine getirmek için yarışırlardı. Benzer bir uygulama 2013'ün Türkiye'sinde var.
Başbakan Erdoğan'ın 28 Şubat'la ilgili sözlerini hatırlattı. Yargıya talimat verdiğini savundu.
Yargı tümüyle siyasi iktidarın emrinde. Dolayısıyla o bir talimat veriyor. Yargı da gereğini yapıyor. Buna da biz yargı diyoruz.
Ve ana dilde eğitim olmadan eğitim olmaz diyen BDP'nin boykot çağrısı.
Çocukları siyasete malzeme etmek hiç doğru değil. Bunlar bizim çocuklarımız. O çocukları alıp siyasete malzeme etmenin bir anlamı yoktur.